Şimdi size kimsenin bilmediği, hemen telefonumuza kaydetmemiz gereken öyle müthiş bir numara vereceğim ki bu numara sayesinde belki de yüzlerce mazlumun hayatını kurtaracaksınız. Kızını TikTok'ta canlı yayında oynatarak para kazanan baba denilemeyecek terbiyesiz herif dün tutuklandı. Kızı devlet korumasına alındı. Etrafımızda bizim dikkatimiz sayesinde her an hayatı kurtulabilecek binlerce mazlum insan var. Hepimizin telefonumuza acil kaydetmek zorunda olduğumuz çok kritik bir numara vereceğim. Eğer zerre kadar merhametimiz, vicdanımız varsa nerede olursak olalım para için kullanılan, eziyete uğrayan, şiddet gören, ihmal edilen, istismara uğrayan bir çocuğu, kadını, yaşlıyı, yani bir insanın tehlike içinde olduğunu fark ettiğimiz anda şimdi vereceğim numaraya WhatsApp'tan mesaj atarsanız bir mazlumun hayatının kurtulmasını sağlar, onun kahramanı oluruz. Kim bilir belki de bir gün bizim ihtiyacımız olur. Devletimizin bunun için özel bir WhatsApp numarası var. 0501 183 0183 kaydedin. İster WhatsApp'tan mesaj atın, isterseniz arayın. Hemen dönüş yapıyorlar. Sizin ihbar ettiğiniz, bildirdiğiniz yere gidip hemen bütün tedbirleri alıyorlar. Bu numarayı vicdanı olan bir mazlum gördüğünde yüreği titreyecek herkes kaydetsin. Videoyu kaydedip tüm sevdiklerimize gönderelim.